Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yavrulara Murat kardeşim
Bak ağızlarını açtılar ha.
Çabuk yoruldu. Ama demin bir iki tur attılar ya.
yavrulara antrenman veriyor.
He?
Demin attılar, bir iki tur attılar.
Şu an antrenmanlar da devam ediyor.
Ha, uçurdu mu bunlar? Bak. Onlar uçmaz mı? Bunlar nasıl güzel vermiş ha.
Yok, pırıl pırıl.
Abiler şey yapmış, fırçalamış. Fırçalamış. Ha. Evet bak çok değişik vermiş bu sefer. Kız kafasını. Allah'ın şeyi mucizelerinden bir tane daha işte kafayı böyle. Ama
Buna annesi babası bakmadı ya. Buna başkasına baktırdık, pişman olduk.
Niye?
değil mi?
Annesi babası çok iyi bakıyor abi.
Ama ne kadar güzel çıkmış ya kafa kafa. Beni çekiyoruz.
Dedik yormayalım dedik.
Karizma Uğur Başkanı çekersin. <laughs> Bülent sizin hayranları. Bize gelin bize. Bize de hayran olun. Gelin.
Söyle abi kanalın ismini bir daha söyle.
Kardeşim, kardeşlerim, arkadaşlar, dostlar. Bilgi, muhabbet, sohbet onlarda. Bülent sizde, Gökhan da, Mutlu da. Bilgi bizim kanalımızda. Bizim kanalımızda İstanbul Güvercin Birliği. Ömer Usta, Musa Başkan diye yazıyor. Oraya basınız kırmızı butona, yorum yapınız. Yapsanız da sağ olun, yapmasanız da Allah razı olsun. Bilgi bizde, kuş orada, bizde kuş yok. Orada sohbet var, bizde bilgi var. Hangini tercih ediyorsanız. Evet, bu akşam yayınlayınca ya ayrı, biz kardeş kanalız.
Fark etmiyor. Burası da bizim kanalımız, orası da bizim kanalımız yani.
Zaten bütün amacımız Bülent'ti. Sonra bir kardeşimiz Cüneyt Karahan Sarıyerli böyle bir işe girdi. Yoksa biz desteğimizi hep Bülent'ten yana kullanıyorduk. Yine kullanıyoruz ama tek kanal olsun istedik. Biz de burası bilgi kanalı, orası sohbet kuş kanalı. Basın kırmızı butona, bilgiyi görün. Allah'a emanet olun.
Evet, aynen öyle.
Bu akşam zaten paylaşınca göreceğiz abone sayısı büyük artacağına da eminim yani. Saygılar.
İnşallah, inşallah. Sağ ol abi. Kalkacak o ha.
Bak bak. Bak bak. Ne bu? Ne güzel ya.
Ayna kuyruk verdi o.
Ha. Var mı onda da şurada şeyler beyaz?
Yok. Öbürsünde varmış, siyah var.
Murat, şeylerin altında kalın şey sarı, ne diyorlar ona ya?
Abi şey var onlarda.
Cam tozu mu diyorlar, ne diyor? Cam tozu değil mi?
Taş yünü.
Taş yünü ha.
Taş yünü var abi.
Aynen ondan koymak lazım.
Taş yünü koydum.
Benim yuvaya da yapmam lazım. Benim gördün mü son yuvayı?
Ha gördüm, çok güzel olmuş.
Şey ya, çok güzel.
Çok güzel olmuş. O koridoru biraz daha büyütsen daha iyi olur.
Yapacağım onu.
Ama sen alıştın herhalde abi ya.
Alıştım da ben. Onu
Ufak tefek adamız, biz bile orada rahat yapıyoruz.
şu seninki gibi yapmak lazım aslında değil mi dörtgen?
Ha böyle yapacaksın abi, rahat olacak. Rahat rahat girip çıkacak.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Ama benim aldığım yuva bu kadar şey değil ya. Seninki büyük değil.
Büyük değil değil mi?
Yok değil. Büyük değil.
Zamanla olur abi ya. Bak dersin işte.
İnşallah, inşallah, inşallah. Murat bunları bırakıp bir yere de gidemiyorsun değil mi?
Yok abi, nereye gideceksin? Mecbur başında duruyorsun.
O tarafta da mı yavru var?
Ha orada da var bir tane ya, orada var.
Şeyleri kime yaptırdın? Follukları?
Follukları bir abimiz var bizim orada. Ona yaptırdım yani.
O mu yaptı? Kümesin içinde kümes olmuş yani.
Kümes kümes yaptık. Abi öbür türlü kavga ediyorlar, sıkıntı oluyor.
Değil mi?
Yavruları öldürüyorlar yer tutmak için.
Birbirlerine.
İlk yavruları burada bekletiyorum. Sonra öbür tarafa alıyorum işte abi.
O benim plastik kümesleri gördün mü sen?
Gördüm, çok güzel. Yani çok güzel.
Güzel değil mi? Burada da güzel olur da.
Uçum kümes bak karşılara tıkır tıkır yan yana kümeslerini çeksin.
İşte aynen şöyle karşılara koyabiliriz.
Evet.
Öyle giydirmişler ki.
Bu yeşil folluk da var ya, burada güzel olur Ömer. Musa abi.
Evet.
Denemek lazım ama.
Değil mi?
Evet onu.
<laughs> Aslında keşke yanımıza gelse bir montaj yapardım burada, çekim yapardım.
Vallahi.
Ha?
Neyse onun şeyine ulaşmamız lazım. Millet soruyor nereden aldınız, nereden aldınız diye de.
Evet arkadaşlar, buradan İstanbul Güvercin Birliği olarak Mustafa Başkan olarak bir şeyi söyleyeyim.
Ama
Bülent, evet yok bu konuyla ilgili değil.
araştırıyoruz dedim ama
Bülent kardeşime o kadar çok yorum geliyor. Bize de çok yorum geliyor. Tek tek yazmaya çalışıyoruz ama özellikle de Bülent'le ben de yapacağım. Canlı şey yapacağız, video çekeceğiz. Tek tek tüm kardeşlerimizin mümkünse mesajları okuyup isimlerini söyleyeceğiz. Sizleri seviyoruz.
bugün yapacağız onu. Bugün yapacağız.
Ha, evet yani unutmadık da emin olun ya o kadar işlerimiz oluyor. Bir gün İstanbul, bir gün İstanbul dışı. Yani bunlara bile cevap yazmak, beğenmek bile hakikaten bir zaman ayırmak bir iş istiyor. Burada Bülent Sinsi de bizi de mazur görüyor. Ama böyle bir video yapacağız, paylaşacağız.
Ben veriyoruz hepsine cevap.